Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Spider-Man 3'ün fragmanı hakkında konuşacağız. Önce fragmanı açtım zaten bir de. Yani, bence filmin başı şöyle olacak. Doctor Strange zaman taşını almak için farklı bir evrene gidecek. Yani farklı bir evrene gidecek. O zaman da Peter'dan yardım isteyecek. Gitmek için sonra birlikte gidecekler. Orada da Tobey Maguire'nin Spider-Man'ine gelecekler. Orada tren sahnesi olacak. Oraya gelecekler tam. Orada ya, Peter ona yardım edecek. Doctor Strange'e taşı arayacak falan. Sonra Tobey Maguire Doctor Strange orada taşı bulamayacak. Farklı bir evrene gidecek. Bu evrende Andrew Garfield'ın Spider-Man olacak. Öyle Spider-Man böyle bir araya gelebilir diye düşünüyorum ben. Ondan sonra bir de bir sitede Peter Parker'ın bir sahnede çok ağlayacağını düşün. Çok ağlayacakmış bir sahnede. Yani benim şöyle söyleyeyim, biri ölebilir. Yani Spider-Man'lerden biri ölebilir. Tobey Maguire ya da Andrew Garfield. Ya da şöyle bir şey düşünüyorum ben, Ned ölebilir Peter'ın arkadaşı. Ya da MJ de ölebilir ama bu sefer de MJ'nin ölmesi de çok ağır kaçar Peter'a. Bence duygusal sahnede bir de şey var. Yani bence Liz'i görebilir böyle. Liz model falan olmuş. Belki yeniden gelebilir Spider-Man serisine. Orada fotoğrafını falan gör. Belki orada ağlar. Yani bilmiyorum ama. Böyle bir şey de olabilir. Bir de filmi fragmanın sonunda 100 Spider-Man'in aynı savaşta olduğunu görüyoruz. Yani film bence bu fragman, bildiğiniz gibi fragmanlardan çoğu şey gerçek olmuyor filmde. Hani bu şeyler olursa bence Avengers Endgame ve Thor 3'te yarışabilir bu film. Yani gider miyim bilmiyorum çıkınca. Yani gitmem büyük ihtimalle ama. Yani gidebilirim, gidemeyebilirim. Bu film bence en iyi Spider-Man filmi olacak. Tom Holland'da oldu. Ben Far From Home'u hiç sevmiyorum zaten. Homecoming seviyorum. Bence en iyisi bu Spider-Man 3 olacak. Sonra Homecoming, sonra da Far From Home. Ben Far From Home'u sevmememin nedeni Liz'in gitmesi. Çok ağır koydu Peter'a. Ama sonra Iron Spider'ın görmesi falan biraz mutlu ettiydi ama yetmedi Iron Spider. Yani benim teorilerim bu kadardı. Başka bir videoda görüşürüz. Bye bye.